Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu seferki videomuzda doğaçlama bir kutu açılım videosuyla sizlerleyiz. Sizler gibi konuğumuz Dremel dört bin. Dremel dört bin bize dört aksesuar, altmış beş parça ve ekstra daha kuvvetli, daha yararlı, mükemmel bir kesici aletiyle geliyor. Ayrıca masanızda kolay bir şekilde muhafaza etmeniz için kablosunu düzgün bir şekilde sarıp muhafaza etmeniz için bir aparat da vardı içerisinde. Bu arkasında da gelen parçaların, aksesuarların, işte aparatların, e, içerisinden muhtemelen çıkacak olan kitaptıkça burada ilgili numaraların açıklamaları mevcuttur diye umuyorum. Ben size öncesinde okuduktan sonra kabataslak en çok işime yarayacak olanlara, benim en çok heves ettiklerimi göstereceğim. Birçok, bütün ürünleri tek tek kesimlerde göstermeyeceğim. Daha çok kendim işte zımpara, ufak çaplı zımpara, delme gibi konularda kullanacağım için onların size birkaç performansında videonun orta ve ilerleyen zamanlarında göstereceğim. Bu videoda tamamen kutu açılımına ve kutu açılımının içerisinden çıkan aksesuarların nedenle kullanılabileceğini, e, tabii çok daha farklı fikirlerde bu kullanımların zenginleştirileceği de aşikar. Bu tarz ürünlerde birçok komplement alınabiliyor. Bunlarla birlikte kullanabiliyorsunuz. Camiası geniş bir marka. O size bahsettiğim muhafaza edebileceğiniz, asıp kullanabileceğiniz ürün bu. Güzel. Çok ağır bir ürün değilmiş. Ona dikkat çektim ben. E, kutu açılımından sonra tartıp da bakabiliriz. Burada ahşap, özellikle ahşap, plastik gibi ürünleri kesebileceğiniz yirmi parça bir ürün var. Yine birkaç tane örnek verecek olursam işte parlatmada kullanabileceğiniz birçok işte zımpara mı dersiniz, uç mu dersiniz, nasıl nitelendirebilirsiniz. Dediğim gibi doğaçlama bir video. Ben de sizin gibi kutuyu ilk defa açıyorum. Birkaç video izledim sadece alma aşamasında karar vermek için. Şu ana kadar memnunum. Güzel, sağlam görünüyor cihaz. Videolardan izlediğim kadarıyla memnunum henüz tabii ki. Hiç voltaj kendi elimdeyken vermedim. Bunlar da daha sert malzemeleri delmek için bir iki uç daha verilmiş. Yine böyle bir aparatımız var. Evet, şu tutamak videoda da görmüştüm. Daha böyle çift elle kavramanız gereken durumlarda ya da daha spesifik kullanmanız gereken durumlarda yardımcı olacaktır. Bu o söylediğim mükemmel diye tabir edilen kesici alet.
İyi işler çıkaracağımı düşünüyorum. En çok daha çok bunu kullanacağımı düşünüyorum. Ben biraz daha metal, işte sacı vesaire gibi durumlarda da işimi göreceğini düşünüyorum. Evet, bu da bunların kullanımlarını tek tek size göstereceğim. Şimdi sadece hızlıca tanıtıp geçmek isterim. Bu da işte dairesel, işte lineer kesimler için oldukça işimizi görecek bir ürün. Çünkü biliyorsunuz herkesin el işçiliği çok iyi olmuyor. Bunlar tecrübe isteyen şeyler. Tecrübe dahi olmuş olsa bunlar hani daha böyle milimetrik hassas kesimler için, hassas delimler için, hassas zımparalar için olmazsa olmaz komplementler. Komplement diyorum, doğru mu diyorum bilmiyorum. Parçalar, aparatlar diyelim, normal halk diliyle geçelim. Yine aynı şekilde bu da araştırırken de öğrenmiştim. Şu yüzeyi buradan mesafeyi ayarlayabiliyorsunuz. Şu üst açılı olan kısım, evet, böyle bir parça çıkıyor içerisinden. Güzel bir case. Evet, bu da benim çok heveslendiğim bir ürün. Aynı uçları bu uca takarak, daha sonra bu ucu da diğer ucunda makineye takarak makine asılı bir şekilde makinenin gücünü uca taşıyor. Bunlarla işte işleme işlerini daha basit yapabilirsiniz. Daha ufak işlemeleri basit bir şekilde yapabilirsiniz. Ben o hevesle aldım. Kullanışlı. Ya bunlara vidalama ucu dahi yapsanız vidalama da yapar. Delme ucu da taksanız delme de yapar diye düşünüyorum. Ama delmeyi çok yüksek torkta düşünmeyebilir. Burada bakın Türkçe kullanım kılavuzu da mevcut. Dediğim gibi muhtemelen ben kılavuzda çok vakit harcamayacağım. Muhtemelen arkadaki ürünleri tek tek burada açıklamasını yapıyordur. Şöyle bir kolay kullanım kılavuzunda da zaten bahsetmiş. Ürünlerin görselleri ve orada İngilizce karakterlerle, İngilizce kelimelerle işte zımpara, kesme, oyma gibi nedenlerle kullanacağınızı, arkada dediğim gibi camiasında hangi aparatları alıp Dremel ile birlikte bir iş ortağı kuracağınızı söylüyor. Başarılı bir ürün. Şimdi dilerseniz bir yakından bir tekrar size bunu göstereyim. Daha sonra biraz daha aparatların geniş olarak anlatımına geçelim. Evet, tartmayı düşünmüştüm. E, kabaca bir tartı olacak. Yani elime verdiği ağırlık olarak düşündüm. Yani kablonun hesabı hiç hesap etmiyorum bile. E, ortalama beş yüz elli beş yüz altmış gram, yani elinizde bir yarım kilo kadar ağırlık hissedeceksinizdir. Oldukça yeterli bence. Oldukça fazlasıyla yeterli.
Ne çok ağır ne çok hafif. Tok bir malzeme. Siz de elinize aldığınızda göreceksinizdir. Eğer böyle bir şey almaya karar verdiğinizde. Herhangi bir tane delme ucunu alalım. Genelde böyle delmek daha çok karşılaşacağım için bir delmeyi de denemeyi istedim. Henüz delmeyeceğim. Sadece bir delmeyi takıp normal matkaplarda olduğu gibi bakın orada bir kilit mekanizması var yukarıda. İşaret parmağımla bastığım yerde bir kilit mekanizması var. Kilitli, aynı matkap mantığı, kilitle ucun dönmemesini ve sadece yukarıdaki aparatla sıkıştırıyor malzemeyi. Burada devir torku var. beş bin devir ve otuz beş bin devir arasında dönüyor. yüz yetmiş beş watt güç çekiyor bu ürünümüz. Ben biraz daha delme ve kesim, işte bu materyal kesimlerini daha çok kullanacağım için Dremel üç bin değil de Dremel dört bini kullanmayı tercih ettim. Çünkü biraz daha tork isteyen, güç isteyen bir hobilerimde kullanabilirim diye. Ve biraz birkaç aksesuarı da ona göre fazlaydı içerisinde. Çok fazla da fiyat farkı yoktu. Bunlardan da bahsetmem doğru olur mu bilmiyorum. Çünkü daha ileriki sizin almaya karar verdiğiniz durumlarda ne olur bilemem. Bu sefer daha takıp çıkarma amacım da aslında kolay bir şekilde takıp çıkarıldığını göstermek istedim. Bakın o ilk bahsetmiş olduğum tutmayı, kavramayı daha kolay bir şekilde yapmanız için böyle bir aparat geliştirmişler. Kullanışlı, dediğim gibi delme işlemlerini, vidalama işlemlerini daha çok kullanacağım için benim için bu aparat olmazsa olmaz gibi oldu. Hep derdim yani aslında bunu ya oymada falan hadi eyvallah ama ya delme işlemlerinde bu çok kullanışlı olur mu diye. Bence şu an gayet kullanışlı. Tabii şu an göstermiş olduğum, şu an delebilirsiniz. Yani her şekilde tutumunu kolaylaştırıyor. Bir sonraki aparatımıza bakalım. Bizim için ne koymuşlar? Şu üründe bakın kenarlarının kavisinden dikey bir şekilde parmak uçlarınıza oturacak kalem, kalem tutar gibi parmaklarınızda oturması için çok ergonomik bir uç tasarlamışlar. İnce düşünceli bir fikir. Güzel.
Nelerimiz var, nelerimiz var. Evet, burada dediğimiz gibi şu açı kırk beş derecelik bir açı. Bu açılarla işte yontma, belki kesme, işte zımpara gibi durumlarda kırk beş derece, işte şu an benim gösterebileceğim hemen masanın kenarına kırk beş derecelik bir zımpara işleminde şöyle kullanılabilir. Bunu birçok yerde tabii ki zenginleştirebilirsiniz. Şu an için benim tanıtım yaptığım yerde en kolay size gösterebileceğim yöntem buydu. Bakın burada sıktıktan sonra boyunu da istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde sıfır alıp eliniz kaymayacak şekilde aynı doğrusal orantıda yontma işlemlerinizde kullanabilirsiniz. Bu da dikey bir şekilde kullanmanız için size yardımcı olacak. kırk beş derece ve doksan derecelik açılarla. Araştırırken birçok farklı aparata denk gelmiştim. Onları da internetten araştırıp birçok ürün bulabilirsiniz. Bununla kullanabileceğiniz. Evet, bu da dediğim gibi daha böyle dairesel ve lineer olarak kesimlerde, zımparalarda, yontma işlemlerinde şu şekilde yerleştirilip mesela örneğin bir dairesel kesimde orada ölçüyü, çapını ayarlayarak üzerinde da, üzerinde rakamlarla belirtmiş, ayarlayarak buradan kesim yapabilirsiniz. Bu da şimdi göstereyim. Yine aynı masanın kenarını kullanayım bari. Burada da daha lineer bir kesim. Sanki bu biraz daha işimize yarayacak gibi. Mesela ben şahsen benim daha çok işime yarayacak gibi. Şöyle doğru takayım ben bunu. Tabii birçok fikir, birçok fikre açık. Bakın bu şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle sabit bir ölçüde ahşaplarınızı, metallerinizi kesmeniz için oldukça kullanışlı bir aparat. Şöyle ucunu sökelim.
Bu çıkardığım parça önemli çünkü o parçayı çıkardıktan sonra ya da kutunun içerisinde ondan bir tane daha çıkıyor. Onu da kullanırsınız ama ben onu yedek saklayıp sürekli bunu kullanmak istedim. Mod makinenin ucundan çıkarıp kalemin ucuna takıyorsunuz onu. Bu tarz küçük işçiliklerde kullanmanız için elverişli. Şöyle size gösterecek olursam bakın şöyle bir uç var içerisinde. Bu ucunu makineye bağlıyor. Bağlamak için ekstra kutudan çıkan bir aparat var. Bunu dediğim gibi makinenin üzerinden çıkardıklarımı kalemin, kalem diye tabir edeyim ben size. Kalemin ucuna takıyorsunuz. Yine aynı şekilde makineye montajını yapar gibi kalem ucuna da montajını yapıyorsunuz. Burada yine aynı şekilde kilit mekanizması var. Bu şekilde de sıkıp sabitleyebiliyorsunuz. Evet, oldukça sağlam oldu. Diğer ucunun montajını ise yaparken kutu, normal kutuyla birlikte gelen bir aparat var. Onu kaybetmeyin. Onun yedeği yoktu. Şu aparat geliyor. Bu aparatı sabitledikten sonra ilgili takılacak uç oraya daha kolay bir şekilde geçiyor. Ve daha sonradan da yine şöyle bir sıkılaştırıyorsunuz ve şu an kullanımı hazır. Şöyle görselde de size göstereyim. Böyle birçok ucu kullanabilirsiniz. Ben şu an delmeyi taktım. Bu şekilde delmek tabii ki uygun değil. Sadece elimde en yakın aparat olduğu için. Şöyle asarak kullanmanızda fayda var. Dahası daha iyi çalışması anlamına gelir. Tabii kırılımlar kuvveti bölecektir. Şöyle asarak kullanmak her zaman daha kullanışlı olacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi gücü kalemin ucuna taşıyor. Şu an sessiz olmasının amacı ben sesi daha sonradan eklediğim içindir. İlerleyen dakikalarda makinenin de cihazın da ne kadar gürültülü, ne kadar ses çıkardığını göreceksiniz. Videoyu çekerken ki doğaçlama videosu olduğu için videoyu çekerken ortam sesleri çok fazlaydı ve rahatsız ediciydi. Daha sonradan videoya daha sessiz ortamda ses kaydı yaparak videoyu derlemek istedim.
Evet, bu kesici aleti deneyeceğim bir sonraki videoda, videonun geri kalanında ve birkaç ucu sizlere değişik yöntemlerle kullanarak açıklamaya çalışacağım. Kolay bir montajı var bunun da. Şöyle bir kılavuzu var. Taktıktan sonra döndürüp kilitliyorsunuz. Çıkması da basit. Çıkarken de hemen şöyle bir çevirerek çıkıyor. Az çok böyle şeylere heves olan insanların kolay bir şekilde pratik olarak çözeceğini şeyler. Çünkü düşünün, ben de gerçekten de videonun çekim süresi kadar video ürünle tanışma fırsatım oldu. Öncesinde hiç incelemedim açıkçası videolarının haricinde. Neler yapabiliriz? Şimdi burada
Arkadaşlar bu kısımda da şöyle size birkaç farklı uçla işte ahşapta delme kesme işlemleri yapalım.
şöyle tahtamızı alalım.
Örneğin şöyle bir kesme aletimiz var. Şöyle bir zımpara aletimiz var. Diler derinlemesine, diler yüzeysel. Birçok, birçok yani oldukça kullanırken zorlanmıyor. Zaten hobi işleri için olduğu için çok yüksek kuvvetli bir şeye ihtiyaç yok. Delme işlemine bakacak olursak delme konusunda gayet iyi. Örneğin ben ortalama her zaman ortalama yirmi beşte kullandığımda bu bile fazla geliyor aslında. Şöyle on beşle bile on beş bin devirde fazlasıyla rahat bir şekilde delme işlemi de gerçekleştiriyor. Bunu en son yapacağım metal kesme işlemi. Yine aynı şekilde şununla. Burada zaten dediğim gibi burada şu size lazım olacaktır daha sonra. Bununla da belirli ahşap kesme işlemleri yapılabilir.
Ahşap, metal, yani metale dahi bununla, bu uçlarla metali dahi kesebiliyorsunuz yani. Şu uçtan bahsedeceğim size. Bu uç oldukça ileride benim işimi daha çok göreceğini düşünüyorum. Çünkü metal kesiminde çok etkili. Ahşabı denemedim hiç. Ahşabı deneyeceğim. Yani ahşabı zaten götürüyor ama ahşap ucu boşuna kör etmeyin. Örneğin şöyle bir metal kesim yapacak olacak sizinle. Oldukça hiç zorlanmıyor. Yani tamamen de kesebilirdim ama tamamen de kuvveti bozmamak için özellikle böyle bıraktım. Yoksa normalde tek bir hamlede bile bu teli çok rahat bir şekilde koparabilirdi yani. Böyle iki üç saniyelik bir derinlemesine kesikli. Evet, birçok uç var arkadaşlar. İşte parlatma uçlarıdır. İşte zımpara, birçok ekstra zımpara uçları vermiş. Yine burada yüzeysel zımparada çok arkasında zımpara taşlık numaraları yazıyor, kaçlık zımpara oldu. Yine şöyle parlatmada kullanacağınız birçok uç var. Bunlarla güzel projeler yapabilirsiniz. Bizim için oldukça kullanışlı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Birkaç bin devirle, yani basit işlerde çok yüksek devirde çalışıp da gürültü yapmasındansa basit işlerde düşük devirle çok sessiz çalışıyor. Şöyle olduğunuz gibi. Bunun konforu de oldukça mantıklı yani.
Vakit ayırıp videonun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, selametle.